Yol yenileme ve ulaşım altyapısı çalışmalarımıza devam.
İkinci çevre yolu iki yüz birinci Cadde ile İsmet İnönü Bulvarı arasında yer alan kuzey ve güney şeritlerimizde yol yenileme ve zemin iyileştirme çalışmalarını tamamlamış bulunmaktayız.
Tosmurlu Mahallesi Organize Sanayi Bölgemizde, ayrıca Gazi Mahallesi Metin Mertol Kabal Caddemizde altyapı çalışmalarından sonra tahrip olan yerlerin iki kilometrelik sıcak asfalt çalışmamız da yapılmıştır.
Silifke'de unutulmaz bir etkinlik. Gezegen Geçidi Töreni.
Mercan Bilim Merkezi olarak her yerdeyiz. Bugün burada Mars'ı, Jüpiter'i ve Satürn'ü gözlemliyoruz. Yoğun katılım var ve biz bu durumdan çok memnunuz.
Bugün Satürn'ü gördüm ve çok beğendim. Bugün Jüpiter'i gördüm. Güzeldi.
Ailecek bu tarz etkinliklere çok meraklıyız. Elimizden geldiğince kaçırmamaya çalışıyoruz.
İtfaiyemizden iki bin yirmi beşin ilk tatbikatı.
Bugün beş farklı senaryodan tatbikatımızı gerçekleştirdik. Eğitim sürecine ve tatbikatlara sürekli devam edeceğiz ve halkımızı bu konuda bilgilendireceğiz.
Adı denizden, yetkisi büyükşehirden. Köpük denetimde. Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığımızın Yaşamı Sahiplen, Destek Büyükşehir'den kampanyamız kapsamında barınağımızdan sahiplendiği köpük, deniz denetim ekiplerimizin yeni mesai arkadaşı oldu. Yılkı atları da Mersin'de huzurlu.
Mersin'in Karboğazı mevkisindeyiz. Burası yazlık yaylalık bir alan. Bu alanda başıboş köpekler ve yabani atlar bulunmakta. Kış dönemlerinde her sene olduğu gibi bu sene de buraya gelip hem atlarımızı besliyoruz hem de yabani köpeklerimizi besliyoruz. Biz her canlının belediyesi olarak her canlıya hizmet etmek için devam ediyoruz.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.